누가 당신 뒤에 있습니까? 제 뒤에는 아미가 있죠. 굉장합니다.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugünkü kısa videomuzun konusu bir miktar sinir bozucu. yirmi dört Aralık Salı günü Billboard Kore Instagram hesabından bir B T S videosu yayınladı. Videonun içeriği şöyle. Evde karaoke yapan J K ve komşularının tepkisi. Komşuları B T S üyeleri temsil etmiş tabi. Bu videoyu yapan bir fan hesabı. Komik ve eğlenceli olan bu videoyu Billboard Kore almış, hesabından paylaşmış. Fakat Yoongi'nin bulunduğu kısmı keserek paylaşmış. Güya büyük bir kuruluşun böyle bir hata yapması imkansız. Bilerek ve isteyerek yapılmış bir davranış bu belli. Doğal olarak bu durum fanları harekete geçirdi ve özür dilemesi için baskı yapıldı. Sonrasında paylaştığı videoyu silen ve doğrusunu paylaşan Billboard Kore, Suga ve hayranlarından içtenlikle özür dilediğini yazdı. Amaçları açıkça belli. Hala suçsuz bir adama yüklenmeleri Kore medyasının ikiyüzlülüğünün kanıtı. Min Yoongi döndüğünde sektörü titretecek. Herkesin onun önünde nasıl eğileceğini şimdiden tahmin edebiliyorum. Fanların böyle durumlarda duruşları çok önemli. ARMY ile gurur duyuyorum yine. Ve düşüncelerinizi paylaşmanız için yorumlarda sizi bekliyorum iyikilerim. Sizi morluyorum.